Şöyle İzmir Adliyesi'nde duruşmamız vardı. Bu duruşmadan çıkıp Ödemiş Adliyesi'ndeki bir duruşmamıza yetişmemiz gerekiyordu. Mahkemelerin de duruşma saatlerini avukatlara göre tayin etmemesi sebebiyle duruşma saatleri arasında kısıtlı bir zamanımız vardı. Bu yüzden de İzmir Adliyesi'nden çıkıp Ödemiş Adliyesi'ne yetişebilmek için biraz can ve mal güvenliğini tabii ki de insanların ihlal etmeyerek hız sınırını aşmış bulunduk. Bu şekilde radara girdim. Radar sonucunda bu karara Avukatlık Kanunu'nun birinci maddesinde avukatlığın bir kamu hizmeti olduğunu ve diğer mahkemeleri de geciktirmemek, diğer duruşmaları geciktirmemek adına tabii ki trafik güvenliğini göz önünde bulundurarak hız sınırını aştığımı ama bunun bir kabahat olduğunu ve bir kabahatin de kasten işlenmesi gerektiğini, hızı kasten işlemediğimi göz önünde bulundurarak iptalini talep ettik. Bu nedenle de Ödemiş Sulh Ceza Hakimliği iptal talebimizi kabul etti, itirazlarımızı kabul etti ve trafik cezasını iptal etti. 90 km hız sınırı olan yere 123 km hız sınırıyla girmiştik. %10'dan %30'a kadar aşan hız sınırı kapsamında 324 TL trafik para cezası almıştık. Şöyle ödemeyi yaptık. Gene de hak ihlaline uğramamak için, çünkü ödeme yapılmaması halinde de bazı indirimler var. Erken ödeme indirimleri. Bunlardan yararlanmak için ödememizi yaptık. Ödemeyi yaptığımızda ancak bunun gene de iptal edilmesi gerektiğini ileri sürdük. Bunun neticesinde hem trafik cezası iptal edildi hem de yapmış olduğumuz ödemeyi geri aldık.
Peki.